Narlıdere bölgesinde okul öncesi hizmet sağlamakta olan Özel Narlıdere Neşeli Fil Anaokulu, öğrencilerinin bu dönemdeki eğitim ihtiyacını etkin ve doğru biçimde karşılamak amacı ile çalışma programlarını çeşitli eğitim yaklaşımları ile beslemektedir. Reggio Emilia, Montessori ve High Scope eğitim yaklaşımları kullanarak zenginleştirdiği eğitim programları ile öğrencilerini doğru biçimde eğitmeyi hedeflemektedir. Yaparak yaşayarak öğrenme esaslı eğitim programları ile öğrencilerine sunduğu bilgileri daha akılda kalıcı hale getirmekte olan Neşeli Fil Anaokulu, aynı zamanda bilgileri hayata dökerek de bilgilendirmeyi yaşamın bir parçası haline getirmektedir. Özel Narlıdere Neşeli Fil Anaokulu, sınıf mevcudunu ortalama on üç öğrenci ile sınırlandırarak, gelişimlerini yakından takip etmekte ve aktif öğrenmeyi sürdürmektedir. Bünyesindeki öğrencilerin her yönden bilgiyle donatılmış bireyler haline gelmeleri sağlanmaktadır. Özel Narlıdere Neşeli Fil Anaokulu STEAM, A eğitimini kullanarak öğrencilerini ilkokul dönemine hazır hale getirmektedir. Bununla birlikte, birçok branş dersi öğrencilerine sunarak, ilgi ve yetenekli oldukları alanları ön plana çıkarmaktadır.